Babacım nasıl? Bak arka ayaklarımı tutabiliyorum. Oy.
Nereye gitti lan o? Su içme oradan.
Anam sen de kimsin? Oy ne oldu lan öyle?
Ne yalıyor ya? Bir dakika. İyi, ben de yalayacağım. Bir saniye. Ben de yalayabilir miyim acaba?
Bir çekilir misin şuradan?
Buradan bütün videomuzu izleyen arkadaşlara sesleniyorum. Videomuza lütfen like atın. Bir de yorum yapın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bakayım kaç like olmuş.
Kedicik nereye gidiyorsun? Gel birazcık seni seveyim.
Çok kedi sever birine benziyorsun sen.
Aynen öyle, gel seveyim.
Şurada karşıya anam. Ne gülüyorsun be? Neyse şuradan geç. Çek şu koca kafanı be.
Ter bak.
Ne var acaba tırmık tırmık?
Babacım, babacım.
Anam sen de kimsin lan?
Sen bana karışamazsın. Silkeleneceğim işte.
Demek karışama ben silkelenmeyeceksin dedim sana.
Düşer misin yakamdan, uğraşma benimle.
Çocuklar, uslu durun.
Oy. Şu ayaklarını toplasam mı acaba, leş gibi kokuyor. Yok artık. Getir burnuma sok. Hop, anam. Tutturamadım. Merhaba sayın. Nasıl? Korktun değil mi? Korkmadıysan yorumlara yaz.
Aşağıda aşkım, aşağıda.
Görüyorum, tamam aşağıda.
Eğilip vurman lazım.
Ne anlatıyorsunuz siz ya? Ne aşağıda? Canım sudan çıkmış balığa döndüm, bıraksanıza beni. Ne gülüyorsunuz be?
Sen gel bakayım buraya.
Anam deli Cemil mi lan o? Hi, kaç oğlum kaç. Oy. Anam burnum. Hi, bu direktör da var mıydı lan?
Kaçma dedim sana, gel buraya.
Günaydın sayın.
Günaydın canım. Hop.
Anam ne oluyor be?
Pardon, refleksle oldu.
Refleks mi?
Hop.
Anam hani refleks olmuştu?
<laughs> Bunlar refleks değil, bunlar hoşuma gitti.
Oy. Hiç komik değil bence, gülme.
Hop. Çak bakalım. Aferin. Sen de çak bakayım. Bir dakika.
Bir dakika mı?
Sağ patinle. Sağ patinle çak.
Sağ patimle mi?
Heh.
İyi tamam çekeyim.
Sen de çak. Sen, çaksana oğlum.
Bir dakika ya.
Çak.
O niye sağ patisiyle çakmadı?
Ne yapıyorsun, bırak kulağımı.
Sahip müsaadenle şuraya bir imza atayım da. Ondan sonra yolumuza da... Bismillahirrahmanirrahim. Bu da ne lan? İyi açılıyor sen. Gel buraya. Huu, çok acıyor. Patim çok acıyor.
Ne oldu kanka ya? Geçmiş olsun.
Kanka kapıya çarptı.
Kuş var pencerede.
Kuş mu? Nerede lan kuş?
Artık yeter. Para dayanmıyor resmen. Bütün param bu kedinin yediklerine gidiyor.
Nasıl? Benden mi bahsediyor lan bu?
Evet, önce kedimizi sakinleştiriyoruz.
Ne oluyor ya? Niye sakinleştiriyorsun?
Senin sakinleşmen lazım ama şu anda.
Bir çeker misin elini?
Ay! Sakin, sakin ol.
Bana bak. Nasıl sen sakin ol.
Bir dakika.
İğne yapacaksın değil mi bana? Yürü!
Bakalım hanginiz şeytan çıkacak? Evet, geri sayım başladı.
<laughs> Şeytan o.
Ben miyim? Sensin şeytan!
Hayır lan.
Nereye gidiyor lan böyle? Anam yol bitti. Sahibi biraz şirinlik yapayım da mama versin. Oy anam. Ay.
Burası da oldukça eğlenceliymiş vallahi.
Geliyor. Hazır mısın?
Ne geliyor? Anam su mu? Oy!
Aha geliyor evin sorumsuz kızı. Gel bakayım.
Ay ne yapıyorsun?
Sen nereye gidiyorsun bakayım? Sabah babamı niye koymadın?
Bir dakika.
He? Ne sürprizinden bahsediyorsunuz siz be? Aha, o da ne?
Bak Tırmık, seni görünce çok sevecek biri var burada bak.
Yo sevinmedim vallahi. Kim lan bu? Niye getirdiniz oğlum bunu eve? Kanka seni de biraz rahatsız edeceğim.
Oy anam lan kafama basıyorsun.
Şu üst kata çıkacağım da bir saniye.
Oğlum lan kafam. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum? Bir dakika. İyi madem git. Ben de buraya yatayım o zaman, üst kata çıkmama gerek kalmadı. Kanka bu kadar action'a gerek var mıydı ya? Alt tarafı şuradan şuraya gideceğiz.
Kanka ne demişler? İtibardan tasarruf olmaz.
He, öyle mi diyorsun?
Aynen öyle kanka. Şimdi birazdan da emniyet şeridine gireriz.
Emniyet şeridi mi? Gideceğimiz yere daha varmadık mı?
Yok, birazdan varacağız.
Anam. Ay sahip çok sıkıştım. Hey, kapıyı aç.
Ne yapıyor bu ya? Dans mı ediyor?
Dans etmiyorum. Hey, kapıyı aç, çok sıkıştım. Ay, şimdi buraya bırakacağım. Açsana. Sakın.
İyi de niye sakın yavru kedi daha bu.
Yavru kedi falan istemiyorum. Yaklaştırmayın dedim. Uzak tutun onu benden.
Korkmana gerek yok bak.
Uy, anam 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 anam.
Ay ne oluyor Allah'ım.
Elim sende.
Elim bende mi? Hey, benim de elim sende.
Dokunamadın ki.
Nasıl dokunamadım? Bu da neydi lan? Kendimi yalayayım bari. Ne oluyor lan? Telefondan mı geliyor ses? Neyse ben işime bakayım. Ne oluyor ya? Sen mi yaptın? Sen yaptın, gülme. Cevap da vermiyor, görüyor musun? Evlat olsan eldivende sevinmezsin biliyorsun değil mi? Neyse ben devam edeyim. Gel buraya. Kaçma. Şimdi yakaladım seni. Anam kaçırdım. Sahip. Merhaba, sen burada mıydın? Gel sana bir öpücük vereyim. Ben sanki beni oradan izlediğini görmüyorum. Demek artık kedi kumu <laughs> almayacaksınız he? Ben de buraya yaparım. Görüşürüz.
Aa fare. Hayatımda ilk defa fare.
Hayır.
Lan ne bağırıyorsun?
Ölmek istemiyorum.
Öldürmeyecektim ki ben zaten.
Aa, eve yeni kutu almışlar. Bir bakayım. Tam bana göre vallahi ben buna sığarım. Uy. Ne gülüyorsun be? Allah Allah. Bu garip sesler sahipten mi çıkıyor? Şurada bir delik var. Oradan hava kaçırıyor galiba. Orada kalsa be ya, dur bakayım. Bu da ne ya? Fare mi bu? Allah Allah. Et mi yiyor? Vallahi et yiyor. Sahip. Bunca yıllık kedinizi bana vermediniz böyle bir et be. Nasıl da ağzını şapırdata şapırdata yiyor.
Yorumlarınızı okuyorum şu anda. Çok da tatlı bir kedim var. Yo çok da tatlı değil aslında benim kedim.
Tatlı değil miyim?
Ay oo.
Aslında birazcık su. Bir de Arap sabunu olacak. Ne keselenir bununla. Şu kafamı da yap kafa. Getir. Şu kafamı da yap.
Canlı yayınımıza devam ediyoruz. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1.
Anlaşıldı senin bu canlı yayının bitmeyecek. Arkadaşlar canlı yayına mama arası veriyoruz.
Ne yapıyorsun?
Yayınımız bitmiştir.
Ay, ne duruyorsun oğlum? Anam yakalasana şunu.
O fare var ya beni kıtır kıtır yer kafam kadar resmen.
Ne biçim kedisin, sana doğru geliyor, yakala.
Başladığın işi bitirmelisin bence. Bu ne aşkmış arkadaş. Canımdan bezdim.
Seni yiyesim var Kemal.
Anam, ne yapıyorsun?
Oğlum deniz taksi dediğim bu muydu?
Aynen kanka. Nasıl ama?
Çok korkuyorum, umarım suya düşmeyiz.
Aha geliyor yine bizimki yavaş. İyi, boynumu koparacağım. Ne yapıyorsun yastık? Çok da lazım değildi aslında. Yastık çok da zorlamasam. Canım benim yavaş. Allah yavaş kızım. Yavaş neyse öpmeden yırttık. Allah'ım öpmeseydin iyiydi. Öpme öpme.
Evet, umarım beğenirsin.
Bu da ne ki acaba?
Haşlanmış kaz ciğeri.
Kaz ciğerim yok canım, ben almayayım. Bunu da buraya niye koydularsa. Şöyle.
Acaba diyorum el ele mi tutuşsak, ne dersin? El ele diyorum.
Hadi kanka ya lütfen.
Gider misin başımdan?
Lütfen lütfen. Lütfen oynayalım birazcık. Lütfen lütfen.
Oynamayacağım dedim arkadaşım, niye anlamıyorsun sen?
Bir dakika vurma.
Aldım gitti.
Hayırlı olsun yeni arabanın, iyi sürüşler.
Kedicik sen hayırlı olsun demeyecek misin?
Tamam canım hayırlı olsun hadi. Hadi güle güle selametle. Ne oluyor lan burada? Allah Allah. Yok artık. Bu da nesi ki böyle acaba?
Tamam oğlum, bitti artık o. Ver bakayım şunu.
Bir dakika nereye bitti ya? Ben almasam küstüm. Konuşmuyorum. Sahip. Birazcık da şuralarımı seviye. Şu karnımı diyorum. Karnımı diyorum. Karnımı biraz. Karnımı Ne oluyor lan? Ana bu da ne lan?
İner misin oradan hemen?
Tamam kızma ya hemen iniyorum hemen. İyi anam. Neyse akşam yemeğine yetiştim galiba. Şuradan da kazasız belasız inebilirsem eğer. Hop. İşte. Ne haber gençler? Yemeğimi koydunuz mu?